Merhabalar. Bugün sizlerle TikTok üzerinde bir hesabınız mevcut. Yayın açmak istiyorsunuz veya mevcut takipçinizi yükseltmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Gelin uzatmadan siteye geçiş yapalım. Sitenin ismi sosyalfe nokta com. Siteye gördüğünüz gibi sağ üstten hızlı üyelik butonundan öncelikle e, kayıt oluyorsunuz. Eğer buradaki bilgileri doldurmaktan üşeniyorsanız üst tarafta e, Google ile e, giriş yap butonu mevcut. Ben de şu an e, giriş yaptığım için daha önceden burada kendi mail adresi falan gözüküyor. Buna tıklayarak e, direkt olarak üye olabiliyorsunuz veya o şekilde üye olmak istemiyorsanız manuelde bu bilgileri doldurarak üye ol butonuna tıklayabiliyorsunuz. Sosyal medya platformlarına ait bilgilerinizi buraya girmenize gerek yok. Sadece bu siteye giriş için bir e, hesap oluşturmanız gerekiyor. Bizim hesabımız olduğu için direkt olarak siteye giriş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi siteye e, tek tık ile giriş yaptık. Siteye giriş yaptıktan sonra bizleri ilk karşılayacak yer sipariş formunun olduğu ekrandır. Gördüğünüz gibi Instagram kategorileri, TikTok kategorileri, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, Twitch, Spotify, Discord, LinkedIn. Gördüğünüz gibi sadece TikTok üzerinden değil birçok platform için bu siteden siparişler oluşturabiliyorsunuz. Ve hesabınızın profil linkini veya kullanıcı adını doğru bir şekilde hesabınızın gizli olmadığına emin olduktan sonra e, link kısmına ben takipçi alacağım için takipçi seçiyorum. Gördüğünüz gibi bin adet takipçi on bir lira yirmi yedi kuruş, oldukça uygun bir fiyat. Sipariş vermeden önce de sipariş aç-, servis açıklamasındaki bilgileri mutlaka okumam gerekiyor. Link kısmına profil linkimizi ve kullanıcı adımızı, miktar kısmına ise kaç adet takipçi almak istediğimizi yazıyoruz. Gördüğünüz gibi benden bu sipariş için on bir lira yirmi yedi kuruş bir ücret kesecek. Daha sonra sipariş oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi siparişiniz alındı bilgisini bizlere verdi. Siparişimiz tamamlanırken ben de sizlere sitenin diğer kısımlarını göstereyim. Siparişler kısmından sitede daha üze-, daha önceden vermiş olduğunuz bütün siparişleri burada görebiliyorsunuz. Destek kısmından ise, e, site yetkililerine destek kısmından iletişime geçebiliyorsunuz. Ayrıca gördüğünüz gibi sol altta WhatsApp butonu da bulunmakta. WhatsApp desteği de vermekteler. Bakiye ekleme işlemlerini de Paytr banka ve kredi kartıyla, Paytr havale ve E F T şeklinde yapabiliyorsunuz. Tutar kısmına ne kadar yükleyeceğinizi, telefon numaranızı kısmına da telefon numaranızı doğru yazmanız gerekiyor. Çünkü işlemin sizin yaptığınızı bilmesi için sistem sizlere S M S onayı gönderiyor. Daha sonradan öde diyerek bakiye ekleme işlemini yapabiliyorsunuz. Bu hesabın normal rastgele bir hesap buldum. iki yüz kırk üç takipçisi bulunmakta. <clears throat> Gördüğünüz gibi iki yüz altmış bir, iki yüz seksen dört, iki yüz doksan bir. Bu şekilde sizler de takipçinizi yükseltebilirsiniz. Canlı yayın açmak istiyorsanız bin adet takipçi alabilirsiniz. Veya daha fazla sipariş vermek, hesabınızın daha yüksek görünebilmesi için daha fazla e, siparişler oluşturabiliyorsunuz. Sadece takipçi değil, canlı yayın izlenme, video beğeni, video izlenme, bu şekilde de siparişler oluşturabiliyorsunuz. Yeni sipariş kısmından TikTok platformlarının olduğu kategoriye gelirseniz görebilirsiniz. TikTok global takipçi, TikTok garantili takipçi, global beğeni, izlenme, yorum, yorum beğeni, canlı yayın izlenme, global canlı yayın izlenme, kaydetme, video kaydetme, video paylaşma, e, yabancı mavi tikli hesaplardan da bu siteden hizmet alabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.